Rüyada ot yemek iyiye yorulur ve fakirler için zengin olmaya, borçları kapatmaya, darlıktan ve sıkıntıdan feraha ulaşmaya, rahata ermeye, mutlu bir yaşam sürmeye delalet eder. Genel olarak bu rüya hayırlara ulaşmaya, maddi ve manevi anlamda rahatlamaya, dertten ve sıkıntıdan arınmaya, zorlukları aşmaya ve rahat bir nefes almaya tabir edilir. Rüyada yeşil ot görmek. Rüyada yeşil ot görmek de ot yemek ile aynı anlamı içerir. Rüyayı gören kişinin bolluk ve berekete ulaşacağına, her işinden kar edeceğine, bugünlerde attığı her işte birçok fırsatın önüne sunulacağına ve bu fırsatları en iyi şekilde değerlendiren rüya sahibinin asla zorluk yüzü görmeyeceğine, varlıklı ve zengin biri olacağına, her geçen gün malını artırıp haneye huzur getireceğine, yaşam standartlarını yükselteceğine, istediği hayata kavuşup hayallerini gerçekleştireceğine, çok mutlu olacağına tabir edilir. Rüyada taze ot görmek. Rüyada taze ot görmek rüya sahibinin bugünlerde maddi açıdan daraldığına ancak işlerinin açılacağına, şansının yaver gideceğine ve tekrar mutlu günlerine döneceğine, elinin bollaşacağına, rahat bir nefes alınacağına ve refah içinde yaşanacağına tabir edilir. Bu rüya uzak bir akrabadan kalacak miras ile zenginlik kazanmaya, evli çiftler için ikinci bir çocuğa sahip olmaya delalet eder. Rüyayı gören kişinin geçmişinden gelen bazı sorunlar olduğuna ve bunları çözmek, üstesinden gelmek için çok geç kaldığına da yorulur.